Denizli Buldan'da 47 yaşındaki Ziya Bozkurt 126 gündür kayıptı. Kafatası ve kemik parçaları dağda bulundu. Motosikletiyle kazaya karıştığı belirlendi. Cesedin kazaya neden olan sürücü tarafından atılmış olabileceği değerlendiriliyor. Aydın Nazilli'de polis fuhuş operasyonu yaptı. 6 şüpheli gözaltına alındı. 4'ü tutuklandı. Yabancı uyruklu 2 kişi sınır dışı edildi. Teknik takip sırasında şüphelilerin yakalanmamak için limon parolasıyla haberleştikleri ortaya çıktı. İzmir Güzelbahçe'de 3 yıl önce bir şantiyedeki barakada yangın çıkarıldı. 3 işçi hayatını kaybetti. İzmir 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan zanlı canavarca hisle öldürmekten 3 kez ağırlaştırılmış müebbet hapse çarptırıldı. İzmir Menemen'de polis şüpheli bir eve baskın yaptı. Aramalarda bebek maması kutusuna gizlenmiş uyuşturucu madde bulundu. Gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Denizli Sarayköy'de hafif ticari araç elektrikli bisiklete arkadan çarptı. Zekiye Yığın ve oğlu Ali Çınar yaralanarak tedaviye alındı. Ancak 8 yaşındaki Ali 2 gün sonra hayatını kaybetti. Alkollü olduğu belirlenen sürücü tutuklandı. İzmir Konak'ta polis iki ayrı adrese baskın yaptı. Uyuşturucu madde ve yüzlerce hap ele geçirildi. 4 şüpheli gözaltına alındı, ikisi tutuklandı. İkisine adli kontrol uygulandı.